Şimdi ayette ve etimmul hacce vel umrete lillah diyor. Hac ve umreyi Allah için tamam edin. Tam yapın ve tamamına erdirin, şey yapmayın. Yarım bırakmayın. Ki mesela umreyi de söyledi. Hatta değil mi? Mesela Hanefi'de umre şeydir, sünnettir. E bir de veya farz olan diğer mezheplerde bir defa umre farzsa da ayet farz olan için demedi ki her türlü hac ve umreye nafile de yapsan tamamlayın dedi. Şimdi bu ayetin hükmünce nafile dahi olsa hac ve umreyi başlayıp başlayan bir adam bitirmek zorundadır. Bitirmezse, bak bu bitirmesi vaciptir. Bitirmezse e, şey bir mazereti olmadan bitirmezse günah kazanır. Kaza etmesi vacip olur. Eğer mazereti varsa mesela muhsar oldu, bu ayetin zaten sebebi nüzulüdür. Hudeybiye'deki gibi yolu kesildi, gidemedi. Orada şey yapar. Hemen hayvanını keser. Ta ki bir sene ihramda durması mümkün değil. Allah kolaylaştırmış. Hedi keser ama ertesi sene sonra onu kaza eder ki Resul-i Ekrem ertesi sene kaza etti. Şimdi dolayısıyla nafile olan hac ve umrenin tamamlanması vaciptir. Ancak bunun haricinde diğer ibadetlerde vacip midir? Hanefi başka delilleri de var ama bir delil de buradan alıyor. Diyor ki hac ve umrede nasıl böyle, bu da ibadettir diyor. Başlanan bir ibadeti itmam etmek vaciptir. Tamam. Yine وَلَا تُبْتِلُوا أَعْمَالَكُمْ. Amellerinizi iptal etmeyin ayetine de böyle bir mana vererek öyle diyor. Amel Allah için başladığı bir amel. Evet, iptidada, başlangıçta ihtiyaridir. Sünnet yapmayabilirdi. Ama başladığı anda Allah'ın hakkı tahakkuk ediyor orada, onu bitirmesi lazım. Eğer tamamlamazsa kaza etmesi vaciptir. Şafii ise diyor vacip değil ama sünnet. E, sünnet derken o da güçlüdür yani. Anlaşıldı mı? Yoksa yani sünneti, sünnet deyince hafife alınmasın. Bunu da çok görüyorum, böyle rastlıyorum. Bazen böyle fetvalar verirler filan diyor. İşte bu mezhepte böyle de filan mezhep buna izin vermiş diyor. Ne yapmış izin vermiş? Demiş sünnettir. Yani sünnettir deyince izin mi oluyor? Yani yapmayabilirsin diye bir ruhsat değil ki. Sünnet de önemlidir. Anlaşıldı mı? İlla yani bir şey yapması için, önemli olması için onun terkine azap mı, azabı cehennem olması lazım geliyor. Değil mi? Öyle bir şey yok.